Bu arada e, Kamuyu Aydınlatma Platformu'na açıklama yapıldı. Valerien Ismael ile ilgili hemen onu okumak istiyorum. Profesyonel futbol takımı tek, e, teknik direktörü Sayın Valerien Alexander Ismael'in sözleşmesi karşılıklı anlaşmaya varılarak sona erdirilmiştir. Kamuoyunun bilgisine saygıyla duyurulur e, dendi K A P açıklamasında. Evet, ayrılık da duyuruldu. İşte artık ıslak imza için zemin e, <laughs> Serdar hazırlanmaya devam ediliyor.
O hazır.
Yani resmi olarak da duyuruldu.
Evet, kalem mürekkebe batırılıyor. Belli oluyor.
Aynen Batırı. Şunu bir sormak istiyorum ben de. Ee, Şenol Güneş'in Beşiktaş'taki şampiyonluklarından bahsediyor. Sen de dedin ya işte e, zafer paylaşılmaya çalışıldı. Evet, Şenol Güneş şampiyon yaptı Beşiktaş'ı ama Beşiktaş da onu şampiyon yaptı dedi. Şu statsız ilk sezondan bahsediyor. Çünkü tam sezonun sonu zaten statta yani birkaç maç oynayabildi Beşiktaş. Ee, onun da altını çizmek gerekmiyor mu? Gerçekten ki Slaven Bilic de bunun çok sıkıntısını çekti. Belki de çok farklı senaryolar olabilirdi ki bence e, şimdi Ozan Zeybek de bahsedince aklıma geldi. Her ne kadar e, şampiyon olamamış olsa da Beşiktaş'ta kötü e, bir yani iki sezon geçirmemişti. İyi, iyi işler yapmıştı, şampiyonluk yarışında kalmıştı, derbilerde başarısızdı. Belki de hani e, o statsız döneme denk gelmeseydi, daha çok istediklerini yapabilseydi, e, o avantajı kullanabilseydi farklı olabilirdi. Şimdi Şenol Güneş için de şunu söylemek gerekmiyor mu yani? Çok zor e, bir dönemde, evet güzel bir kadro kuruldu ama stadınız yoktu.
Sıkıntılı dönem tabii. En çok sıkıntılı dönemdi. Ee, daha önceki hocalar da bu sıkıntıyı yaşadı. Ama Şenol Güneş'in o dönemde takdir edecek bir tarafı daha var.
Evet.
Kendisi göreve geldikten sonra hem Slaven Bilic'i hem Samet Aybaba'yı kendisindeki, kendisinden önceki hocalara ve kendisinden önce yapılanlara pay verdi.
Şimdi biraz izleyicilerimizin yazdıklarına bakmak istiyorum. Kerim Değirmenci yazmış. Diyor ki Beşiktaş'ı son yirmi senede şampiyon yapan isimler Şenol Güneş, Sergen Yalçın, Mustafa Denizli ve Lucescu. Bu isimlerin ortak özellikleri güçlü profiller olmaları. Türkiye'deki takımların başarıları için bilgiye ilaveten oyuncular üzerinde karizma sahibi olmak bir zorundalık demiş. Ozan Zeybek, ne diyorsun buna?
Yani katılmamak, katılmıyorum desem şey olur yani ayıp olur. Çünkü söylediklerinin hemen hemen hepsi gerçek, doğru. Ee, şimdi Fenerbahçe'nin başında da yani şu anda Şenol Güneş'i konuşuyoruz ama böyle bir figürün olması da artık takımları daha çok e, tetikliyor. E, belki Jesus olmasaydı belki de Şenol Güneş konusu bir iki hafta sonra gündeme gelecekti. Şimdi diğer takımlar daha, yani özellikle Fenerbahçe daha güçlü giderken yarıştan kopmayalım diye bu, bu şekilde zamanında hamle yaptılar diye düşünüyorum. Hani bir iki hafta sonra yapılsa hadi şeyi bekleyelim, Dünya Kupası arasını falan bekleyelim deseler daha çok tabii daha geç kalınabilirdi.
Geç kalınabilir miydi?
Şimdi takım bir an önce toparlayıp E, toplayabildiği kadar puan toplayacak. Beşiktaş'ın fikstürü de zor bir fikstür.
Dünya Kupası'na kadar maçlara da bir bakalım bir yandan e, konuşurken.
Evet. Şimdi e, Dünya Kupası'nda o arada da Beşiktaş'ın ben çok iyi bir hazırlık süreci geçireceğini tahmin ediyorum. Şenol Güneş zaten yani o konularda uzman birisi. Beşiktaş'ı biz Dünya Kupası'ndan sonra bambaşka bir Beşiktaş görürüz. Ama şunu sormak istiyorum Serdar'a da özellikle, yani bunun re, gerçek bir cevap olarak bu takım teknik direktörün kim olduğu önemli değil. Çok iyi bir teknik direktör getir. Bu bugün Şenol Güneş olur, başka bir isim de olabilir. Kadro olarak şampiyon olabilecek kaliteye, hacme sahip mi?
Kaliteye sahip de şöyle bir şey var.
Bak şimdi sen cevap vermeden tam da böyle bir soru vardı burada, onu soracaktım. Sanki Ozan Zeybek de içine doğmuş gibi benzer bir soru sordu. İzleyicimizin de sorusu gitmesin boşa, söyleyelim. Beşiktaş'ın Şenol Güneş'le şampiyon olduğu zamanlarda Adriano, Pepe, Quaresma, Talisca, Abubakar, Babel gibi oyuncular vardı. Şimdi bu kalite var mı diyor. Tayyip Talha mı bu seviye, Masuaku mu yoksa Redmond mu? Bence arada en az üç kat seviye farkı var demiş. Aslında Ozan Zeybek de sana hani bunu e, soruyor.
Çok güzel sorular. Hem izleyicimize de Ozan Zeybek'e teşekkür ediyorum. Birincisi kalite var.
Hı hı.
Ama şöyle bir e, handikap var Beşiktaş için. Fenerbahçe'nin her şeyi oturdu. Oyunu, kadrosu, felsefesi, en önemlisi ne oturdu biliyor musun? Psikolojisi oturdu. Bugün İrfan Can'ın e, Jesus'a sorduğu soru, yani basın
Basın toplantısı mı?
Evet, <laughs> çok güzel.
toplantısı bile o pozitif havayı ben görüyorum. O arayı açtı. Yani Şenol Hoca öyle geldi, Süpermen gibi telefon kulübesine girdi, kıyafetlerini değiştirdi falan, böyle bir şey yok.
Tabii canım.
Açık ara. Ki ben o yüzden diyorum yüzde on olmama ihtimali halen var. Islak imza, bak ıslak imza, bir de milli takım durumu. Şimdi milli takım dört senelik bir anlaşma. Şenol Hoca Beşiktaş'a gelirse bir daha o projeye dönebilir mi, milli takıma dönebilir mi bilmiyorum.
Bir buçuk yıllık bir anlaşma.
Ama milli takıma devam ederse Beşiktaş'a her an gene dönebilir. O nedenle hoca daha kararını vermedi. Hoca gidecek, yüz yüze görüşecek. Orada evet bu sene de olur, seneye de burada güzel şeyler olur. Hissiyatına kapıldığı an o imzayı atar. Şu an tamam dedi. Prensipte. Tamam başkan dedi. Gelirim dedi. Oturur konuşur. Ama bence yüzde doksan dokuz nokta dokuz atar imzayı, o başka. Hadi yüzde ondan yüzde bire düşürelim. Şimdi gelelim izleyicimizin sorusuna. Talisca geldiğinde kim bu ya falan diyordu herkes.
Hı.
O kaliteyi, o futbolcunun o kalitesini o o hale getirdi. Diyor ya arada üç katı fark var. Bak.
Yani tabii ki Talisca için.
Adriano'yu buraya getiren menajer Adriano'dan böyle bir performans beklemiyordu.
Bak başka bir şey demiyorum. Onlar bile şaşırdılar. Mario Gomez'in Alman milli takımına gireceğini kimse beklemiyordu. Muhtemelen Löw demiştir ki ya şu Mario Gomez'in numarası var mı? Ben silmişim onu. Bir daha geri çağırmam diye düşünüyordu adam.
Yalnız bak biz eski Beşiktaş eski Beşiktaş'ta bıraktığın Şenol Güneş'ten bahsediyorsun.
Bak o kaliteye o getirdi. Onu da unutmayalım.
Milli takımdaki son performansını düşündüğünde nasıl bir Şenol Güneş vardı?
Hocam ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şey, bak Şenol Hoca nasıl bir adam biliyor musun?
Bak ben bunu, bu, bunu söylerken şunu da söyleyeyim tırnak içinde. Şenol Güneş en doğru tercih dememe rağmen bu soruyu soruyorum ama.
Bak Şenol Hoca nasıl bir adam biliyor musun? Hani bu metal yorgunluğu falan diye bir şey yok. Senede tatili eğer teknik direktörse üç gün dört gündür. Bak o kadar net söylüyorum. üç gündür dört gündür. Yaz tatili ha.
Sabahın köründe tesise giden e, bir hoca, evet.
İşiyle bak iş yerindeki bak işle sosyal yaşamı birbirine girmez.
Orada yaşıyor.
Mesela geçen yıl eskiden ben duymuştum. Gitmiş bir restorana, orada futbolcusunu görmüş. Hiç selam bile vermemiş.
Şenol Hoca mı?
Ama niye? Adamın özel yani mesai dışındaki bir anı adamın. Ailesiyle oturuyor, onunla oturuyor. E zaten beni her gün iş yerinde görüyor bu adam. E bari dışarıda rahat bırakayım diye. O da gitmiş kendi masasına. <laughs> Yani zaten o kardeşim, canım ciğerim, ne haber ya falan filan bu muhabbeti gerek yok diye düşünüyor hoca. Ve birçok Avrupalı insanlar da böyledir biliyor musun? Biz Türkler başkayız. Biz Türkler nerede görsek ya ben seni şimdi üç saat program yapıyoruz.
Enteresan bir tarzı var ama gerçekten Şenol Hoca'nın.
Yarın bir yerde görsem vay Melike ne haber falan deriz yani gene. Dersin, selam verirsin herhalde değil mi?
<laughs> Tabii ki canım, şaka yapıyorum.
Düşündüğüne göre.
<laughs>
Şimdi öyle bir yapısı var. Hoca yani
Bir de bence bizi, bizi hiç örnek verme.
çok çalışkan bir adam, o anlamda söylüyorum.
Biz hep burada görüştüğümüz için biz dışarıda karşılaşınca bir şoka uğrarız. <laughs> Yani ne işin var dışarıda senin?
Asıl dışarıda. Asıl orada <laughs> dağılırız.
<laughs> Ne arıyorsun dışarıda deriz yani. Ama e, şunu ben de biliyorum. Çok erken saatlerde tesise giden, hatta böyle hani zamanının büyük bir kısmını tek başına da olsa hani
Evet, evet.
Ben Melike'yi dışarıda gördüm, tanıyamadım.
orada
Ciddi söylüyorum.
yine makyaj konusu.
Evet.
Yine yine makyaj konusu.
Ses tonundan tanıdım.
Evet, değiştiriyor makyaj.
Yok ben tanıyorum canım ya.
Maske de vardı ama.
Ha, evet.
Maske ve şapka tanıyamadım dışarıda.
Ha tabii canım.
Yok yok, sonra maskesiz de gördüm, makyajsız tanıyamadı beni.
Hmm.
Teşekkür ediyorum Ozan Zeybek, bunu yayında da söylediğin için.
Nasıl? Evet.
<laughs> Sağ ol gerçekten. Şimdi izleyicilerimizin yorumlarına bakayım, ben konuyu biraz değiştireyim burada.